Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü tanıtacağımız araç az da olsa arkadan kendini belli ediyor ama onu ve hasta sahibini tanıyacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Evet abicim, tekrardan hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Seni aslında bu piyasadan çok iyi bilenler olacaktır ama istersen yine bir kendini kısaca tanıt.
Evet.
Bu abimiz ne iş yapar? Bu hastalık nereden gelmiş? Öyle de sıra sıra gidelim.
Tabii. Ankara'da doğdum, büyüdüm. 1985 doğumluyum. Tofaş arabasını seviyorum. Yıllarca da bu işle uğraşıyorum. Ankara'da bir kendime ait ufak bir işletmem var. Ticari olarak ona devam ediyorum. Araba konusuna gelince de çok küçüklükten gelen bir hastalık. Severek yapıyorum. Özellikle orijinal arabaya binmeyi çok seviyorum. Kısaca anlatmak olursa bu bir hastalık. Biz de bu hastalığa baş edemediğimiz için bu tür şeylere devam ediyoruz. Bunun gibi birçok arabam oldu. Şu anda araba olarak bu var. Plaka takıntım var özellikle. Soy ismim Kutucu. KTC plaka. Ankara Emniyetine saygımı sunuyorum buradan. Hiçbir zaman beni kırmadılar. Arabamız gördüğünüz gibi 2000 model Doğan. Boyasız, hatasız. İş kondisyonu sıfır. Benzinli. Hiç LPG yüzü görmemiş. Yaklaşık 3 hafta önce kadar Ankara, Kastamonu ilçesinden satın aldım. Burada kendim pastasını, cilasını, seramiğini, tüm bakımlarını yaptık.
Tüm bakımları yaptık diyorsun.
Şu anda da ikinci bir aracım. Devamlı olarak kullanmıyorum. Garajımda muhafaza ediyorum. Bu zamana kadar yapılı arabalara bindim. İşte yapılı arabalara bindiğim için de şöyle bir şey oluştu. Jantlı araba, yapılı araba her zaman aksesuar olarak biraz sıkıntı yaratabiliyor. Buna çok böyle haftada bir günde binsen problemler olabiliyor.
Aynen.
Biraz daha dedik orijinale dönelim. Arabalar olduğu gibi, fabrikadan çıktığı gibi sunalım istedik. Elimizden geldiğini yaptığımı düşünüyorum. Bu sayede bugün de burada olmamın sebebi Furkan kardeşimin rica etmesi.
Biz de çok teşekkür ediyoruz abi bizi kırmayıp geldiğin için.
Önemli değil. Yani her zaman bu camiada ben istemişimdir ki kardeşliğin, dostluğun bir arada olmasını istemişimdir. Bir kere çok simetri hastasıyım. Yani yaptığım işlerdeki görsellerde simetri olmayan her şeye takılıyorum. Aynı özel yaşantımda da bu böyle. Babamdan geliyor bu hastalık. Babam bize öğretti. Birkaç araba yaptık işte. Ford Taunus'u vardı Amerikan. Ondan sonra yaşlarımız ilerledikçe biraz daha böyle <clears throat> ehliyet almaya yakın 20 yaşlarımıza doğru.
Piyasaya güzel arabalar kazandırdım. Yaptım. Yani güzelce sergiledim. Hiçbir problem yaşamadım. Bu zamana kadar da inşallah bundan sonra da böyle devam eder. Temennim buradaki öz vurgu şudur. Yapmak istediğim tek şey artık biraz daha böyle orijinal arabaya binmek. Hani orijinali korumak. Arabam da zaten şu son aldığım bu arabamda bunda her şeyi belli ediyor. Bundan öncekiler de öyleydi. Boya takıntım var aşırı şekilde. Arabam kesinlikle boyasız olacak. Ona göre gerekeni yaptığımı düşünüyorum. Bu da böyle benim garajımda, yani satma amaçlı değil ama şöyle söyleyeyim. İkinci bir aracım da var. Buna gerek duymuyorum. Böyle bu şekilde orijinal şekilde arkadaşlar da zaten çekecektir. Detayları göreceksiniz.
Arkadaşlar Selim abim zaten işi çok güzel anlattı. Bu hastalığı da arabasını da çok güzel anlattı. Dediği gibi zaten hani gerek detaylı çekimlerinde herkes görecek ama sonuçta abi şöyle de bir şey var. Herkes bu arabalara binebiliyor ama herkes tabii ki bu şefkati, ilgiyi gösteremiyor. Böyle bir araba orijinalliğinden de ele alırsak böyle bir araba almak isteyen insanlar ne yapmalı? Hani bir garajı kesinlikle olmalı mı? İlgi alakası nasıl olmalı? Günlük binilmeye gelir mi orijinal araba, boyasız bir araba? Biraz da bize bunları açar mısın?
Şimdi burada Ankara trafiği diye bir detay var. İstediğiniz kadar dikkatli olun. Karşınızdaki sürücü sürüşü bilmediği zaman illaki daha da küçük bir örnek vereyim. Atıyorum bir AVM'ye gittiniz. Arabayı çektiniz. Ben hayatta AVM'ye bu arabayla gitmem. Çünkü yeni arabaların kapı sistemi mandallı açtığın zaman bırakıyor. Yani oradaki bir göçük benim için çok büyük bir üzüntü duyur. Onun için bu arabalara hafta sonu trafiğin olmadığı bir yerlerde görsel amaçlı, işte hem bir yıkama amaçlı, hem bir temizleme amaçlı, hem de bir marş yapalım bizim tabirimizle. Öyle bir amaçlı kullanırsak daha iyi olur. Yani Ankara trafiğinin bir gerçeği var. İstediğiniz kadar usta şoför olun. Karşıdaki sizi kesinlikle yani yanlış bir şey yaptığında canınız sıkılacak.
Tabii ki aynen öyle. Evet arkadaşlar, şimdi de benim yine sormak istediğim bir konu daha var. Bu sevda bu arabalarda sırf başlamadı. Bunu çok az değindin orada. Bunu biraz açar mısın abi bize?
Şöyle anlatayım. Son bir sene içerisinde Ankara'da Ostim'de bulunan bir çok sevdiğim abimizin garajı var. İsmi Gökhan Gürbüz. Bu camiada da ismi vardır. Tır ve kamyon çok iyi işler, imzalar atmıştır.
Buradan da ona selam olsun.
Evet, Gökhan abimiz değerli bir abimizdir. Şöyle söyleyeyim. Son bir senedir falan onunla bir yan yanayız, beraberiz.
Gökhan abi tır ve kamyon konusunda çok uzmandır. Yaklaşık bir ay önce kadar bir AS 950 Dodge topladı kendisi.
Burada da aslında arkadaşlar o resimleri de gösterelim. O AS 950'nin istersen.
Evet, gösterin. Hı hı. Onlar mimarı Gökhan abidir. Biraz biraz da böyle kendimi büyük arabalara doğru yöneltiyorum. Tabii ki bilmesen de bir bilene sor demişler.
Peki ben bir de arkadaşlar şunu sormak istiyorum gerçekten içimden geçerek. Mesela az önce telefondan bir resim gösterecek. Sürekli bakınca galeriye hep araba, hep araba. Ya bu hayattaki hani bu yaşamda ne kadar bir yerini kaplıyor bu araba sevdası?
Evet.
Bu vakit ayırman ne kadar yani?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Vakit ayırmamın sebebi arabalar sevdiğimden dolayıdır. Yani her insanın bir hobisi vardır. Kimisi günlerce, saatlerce nargile içer, okey oynar, kağıt oynar.
Aynen öyle.
Kimisi işte bir boş arazide mangal yakar, gününü geçirir. Kimi arkadaşlar işte ne bileyim böyle daha değişik bir şekilde takılır. Ne bileyim atıyorum mesela alışveriş yapar.
Aynen öyle abi.
AVM'de gezer. Ama biz boş zamanlarımızda, evet tabii ki sosyal yaşantım var.
Öyle.
Başka bir uğraşlarım var. Tabii işim gereği uğraşıyorum ama hobi olarak ve de favorim olarak arabalarla ilgilenmeyi seviyorum. Yani yıllardır da hani bu işi de yapıyorum. Bu işten de hiçbir zaman zarar gördüm mü diye sorarsanız bana, zarar da görmedim. Gençliğin özellikle kıymetini bilmesini isterim. Eskiden hiç imkan yoktu.
Aynen öyle abi.
Eskiden hiç imkan yoktu. Şu anda imkanlar kısıtlı. Eskiden amatörle sanayi sanayi gezerdik. Mesela araba yaparken. Şu anda hazır coil var gibi. Örnek vereyim kısacası.
Aynen öyle.
Ama ben yine deminki röportajımda orijinallikten yanayım.
Aynen öyle.
Ben de kararımı değiştirdim. Evet görsel, bu da görsel, o da görsel. Evet o çok iyi bir görsel ama mekanik olarak zarar veriyor. Cebimizden gidiyor. Biz bile binmediğimiz halde bunu gündelik hayatta kullananlar da var.
Tabii ki.
Gündelik hayatlarda kullananlar da var. Rabbim herkese nasip etsin. İkinci bir arabası olsun ki buna hobi olarak binsin.
Arkadaşlar bu arabaların namı aslında orijinalliğinden ya da birkaç tane iyi bir araba olduğu için yürümedi. Sokak aralarında gaz basanlar yüzünden kötü bir şekilde namı yürüdü. Hani reklamın iyisi kötüsü olmaz değil, bence olur. Bu da farklı insanlarda çok kötü bir bakış açısı yaratıyor. Bu konu hakkında ne diyeceksin abi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ankara Emniyeti Tofaş konusunda çok muzdarip yani. Gerçekten ara sokaklarda, işte trafiğe açık yerlerde çok uygunsuz hareketler yapanlar var. Gerçekten hani yani insanlar rahatsız edecek şekilde. Şimdi ben de bakıyorum dışarıdan gördüğüm zaman hani yani Şöyle söyleyeyim. Ya ben de mi Tofaş'a biniyorum? Evet, ben de Tofaş'a biniyorum ama ben o hareketleri yapmıyorum.
Aynen.
Hiçbir yerde benim bir buna dair görüntüm yoktur. Evet, yapılıyor ama aslında onu işte öyle değil. Daha böyle güzel bir toplantı şeklinde arabalarını yıkayarak, muhabbet ederek, birbirine tanışarak, malzeme alışverişi yaparak birbirlerine yardımcı olacak.
Tabii ki. Tabii ki.
Artık biliyorsunuz Türk insanı da bir de şu var yani bizim hani ben yaptım. Evet, bunu ben yaptım. Onu ilk ben taktım.
Aynen öyle.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Ben geçenlerde sosyal medyada bir video izledim. Bunu da buradan söyleyeyim. Arkadaş Tofaş'a Mercedes direksiyonu takmış. Mercedes koltuğu takmış. Şimdi sen de bu işin içindesin.
Tabii.
Biliyorsun, araba çekiyorsun. Bu sence yani hoşnut bir durum mu? Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Sonuçta bu arabada arkasında nereden bakarsan bak, çatıya çıkalım, binaya çıkalım. Doğru mu? Tofaş yazıyor.
Aynen öyle.
Tofaş'ta şimdi sen uyum sağlayabiliyor musun Mercedes direksiyon olmasına? Bu nedir biliyor musun? Bir adım öne çıkmak.
Aynen öyle.
Yani benimseme duygusu. İşte bu gibi türler bu arabalar yanlış yerlere çekti. Yani benim anlatacağım hani kısadan.
Aslında çok güzel yerlere değindi.
Evet.
Ne demek istediğini aslında anlayan çok arkadaşımız olduğunu ben düşünüyorum.
Emeğe her zaman her şeye emeğe saygım vardır.
Aynen.
Fakat işte böyle farkındalık duygusu olduğu zaman iş başka yerlere gidiyor. Onların da emeğidir, onların da fikridir, ona da saygı duyarım.
Tabii ki.
Sonuçta her şey iki tane alet, iki tane vidadır. Alırsın yerine koyarsın. Ama yani hoşnut görüntüler çıkmıyor.
Yani yakışan her zaman bir ayrı olur.
Deminki dediğim gibi Doğanslx'i yani sonuçta yarıştırmanın anlamı yok.
Tabii ki.
Çünkü bunun kaporta sacı belli yani. Doğru mu? Allah göstermesin, hani çok kazalar da gördük.
Aynen öyle. Tabii ki.
İkiye de bölündü.
Tabii ki.
Saçma saçma yorumlar da duyduk. Ya işte Tofaş değil mi? Sonuçta ortadan ikiye bölünüyor. İşte bunlara mahal vermeye gerek yok yani. Hani biraz daha şey olabilir. Elit daha üst kısım olabilir.
Tabii ki.
Şimdi ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Hani şunu da anlatayım. Buna da kısa bir örnek vereyim. Dediğim gibi eğer hız istiyorsak doğru. Herkes hızlı sever.
Tabii ki.
Yarış istiyorsak doğru. Herkes yarışı sever. Onun tek şeyi var. Bak şu anda da ses geçiyor.
Aynen arkadaşlar.
Bu da iyi bir örnek oldu. BMW.
Yine bir 36.
Yani yine bir 36 ya da yine bir iyi bir E30 olursa doldurursanız daha güzel olur.
Aynen öyle.
Hani benim fikrim, emeğe de saygı duyuyorum.
Aynen öyle. Peki arkadaşlar videomuza burada son bulacak. Son senden bir söz duymak istiyorum abi. Son bir diyeceğin arkadaşlarımıza, abilerimiz izleyecek, kardeşlerimiz izleyecek. Onlara diyeceğin son bir cümlem var mı abi?
Evet. Şimdi en kısasından şöyle bahsedeyim. En kısa örneğiyle şöyle bahsedeyim. Bana göre bu işin anlamını açarsak tabiri, hastalık bu, tedavisi yok.
Fakat sizde de bir hastalık olsun. Sizde de tedavisi olmasın. İyi şeylere, iyi işlere imza atmanızı canı gönülden tebrik ederim.
İnşallah arkadaşlar herkesin gönlüne göre olsun. Herkes hayal ettiği, düşlediği arabayı yapsın, etsin. Bunlar güzel şeyler.
Evet.
Hepimiz gurur duyarız. Biz de o arkadaşları çekmek isteriz yani. Bizim için de bir şeref olur. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar bugününüzü bize ayırdığınız için, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz ve aşağıda güzel bir yorum bırakabilirsiniz. Ya da içinizden ne geçiyorsa bırakabilirsiniz. Buradan sen de istersen abi son bir kapanışı şöyle bir el sallayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Çok iyi bakın. İnşallah iyi işlere imza atarız. Bu Tofaş'ın, Şahin'in, Doğan'ın kirli yazısını sosyal medyadan, tüm camiadan kaldırırız.
İnşallah. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.